Merhaba, benim adım Gölge ama insanlar bana genelde kara kedi, uğursuz kedi derler. Ama yine de ben onları çok seviyorum. Benim kocaman bir ailem var ama ben kardeşlerimden farklı doğduğum için onlar beni hiç sevmediler. Kardeşlerim pamuk gibiler, ben beyazlar ama ben ise kara kediyim. Beni karanlık bir sokakta bir başıma terk edip gittiler. Anne, durun, beni burada bırakmayın, çok korkuyorum. Bir gün soğuktan ve korkudan titrer vaziyette açlıktan bitkin düşmüş bir haldeyken uçan beyaz bir kedi gördüm. Kocaman kanatları vardı. Adı, adı Zıpır'mış. Öyle söyledi. Bana yemek getirdi Zıpır. Zıpır çok iyi biri. Ben onu çok seviyorum. Bir gün parkta neşeli neşeli oyun oynayan çocuklar gördüm. Ve onlarla beraber oyun oynamak için koşa koşa yanlarına gittim. Ama beni gördüklerinde pis kedi, uğursuz kedi deyip taşlayarak kovaladılar. Ben sadece onlarla oyun oynamak istemiştim. Herhalde oyunlarını böldüğüm için bana çok kızmış olmalılar.
Gölge kendine sıcak bir yuva, onu sevecek bir aile bulabilecek miydi? Yoksa acımasız sokaklar gölgeyi karanlığa mı hapsedecekti? Devamı ikinci bölümde. İkinci bölüm için gölgeye bir umut ışığı olmak için beğenmeyi, gölgenin hayatını takip etmeyi unutmayın. Onun tek suçu kara kedi olmaktı.